Entegre hijyen koşullarına uygun bir tesis olan NCR Grup firması 3 katlı cerrahi maske üretimi yapmaktadır. Firma aynı zamanda Legal Grup adlı firmasıyla hizmet sektöründe faaliyet göstermektedir.
İsmim Nusret Ceren, Kahramanmaraş AFŞİN ilçesi Artaç kasabasında doğumlu. İstanbul'a 2001 yılında gelerek İstanbul'un ticari aksiyonlarını görmeye, ülkemize, vatanımıza, milletimize ne yapabiliriz, ne edebiliriz, onun akışıyla alakalı bir takım hem dünya görüşüyle alakalı inandığımız değerlere sahip çıkma konusunda hem de işimizi nasıl geliştirebiliriz, ne işle meşguliyet oluruz diye İstanbul'a geldik. 2016-2017'de Kırıkkale NCR Tekstil olarak oraya bir fabrika açılımıyla alakalı ya da atölye açılımıyla alakalı bir iş konusunda ne yapabiliriz diye çalışma başlattık. Çalışmaya başladıktan sonra NCR Tekstil'i orada kurduk. 2019'da Vali Bey'le bir tanışmamız oldu. Sağ olsun Erzurumlu bir valimiz var, Yunus Sezer. Çok dinamik, çok genç bir valimiz. Dedik, kapısını çaldık. Dedik ki Sayın Valim biz neler yapabiliriz, ne edebiliriz dedik. Dedik ki ne yapmak istiyorsunuz dedi. Dedik ki ya biz bir üretim tesisi açmak istiyoruz. Daha doğrusu Kırıkkale'ye bir yatırım yapmak istiyoruz dedik. Ve 2019'da bize sağ olsun yatırım teşvikli bölgesi olarak Kırıkkale Organize Sanayi Bölgesi'nden bir yer istihdam sağladı. Ücretini vermek kaydıyla, taksitlendirmeyle. Şu anda sadece maske üretiyoruz ama bu pandemi başladığında biz zaten hastanelere tek kullanımlık ürünlerle alakalı nevresim takımları, önlük, ondan sonra tulum, şortlar ve bunun yanında iç çamaşırları, tek kullanımlık, tek kullan at malzemeler üretiyorduk. Ama şu anda pandemi sürecinin üzerinde olduğumuz için önlük ve tulum devam ediyor ama ağırlığımız maske devam ediyor. İsterseniz şöyle göstereyim ben size maske ile alakalı bir şey konusunda. Bu maske 3 katlı maske. 3 katlı maskenin ama şimdi her 3 katlı olsun diyorlar ama 3 katlının da kendine öz özellikleri vardır. Bir ultrasonik olması, el değmeden yapılması. Onun haricinde biz her katında segmentler olarak koyduğumuz bir ürün var. Bunlar üst şeydeki 25-30 gram, bir altındaki yine hakeza yapmış olduğumuz 25 gramlık filtreleme, meltblown dediğimiz filtreme olayı. Yani ama bir maskede vardır ki 3 katı da aynı kullanıyor, filtre yoktur. Şimdi burada ben acizane makasla kestim. Sadece maskeyi göstermek için şey yaptım. Bizim yapmış olduğumuz NC Grup olarak maskemiz 3 katlı arasındaki filtrasyon olan maskedir. Meltblown dediğimiz şey geçirgenliği daha, bakteri geçirgenliği daha azdır ve hava, nefes alma özelliği olan bir şeydir. Bunun yanında tabii ki Avrupa Birliği'ne ağırlık bir üretim yapmayı düşünüyoruz. Bizim orası sadece maske olarak değil de tekstil dikim üstü olarak değerlendirdiğimizde birçok sektöre ya da birçok ülkenin ihtiyacına karşılık verme bir hamlemiz olacak. 2017 yılında da legal grup olarak da legal temizlik olarak da hizmet sektörüne giriş yaptık 2016-2017'de de. Orada da yaklaşık taşeron yasası çıkmayana kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İştirakler Daire Başkanlıklarını, belediyeler artı sanayideki temizlik ve paketleme konusunda hizmet olarak faaliyet gösteriyoruz. Şu anda orada bir 24 projemiz var. 24 projenin içerisinde de temizlik, paketleme konusunda ilerliyoruz. Yani şu anda NCR Tekstil olarak ürünleri web sitemizden ve telefonla ulaşan her noktadan kargo ile gönderimlerimiz var. Bunun yanında bakanlık olarak ya da tüm hastanelere ihaleli ve ihalesiz ya da ulaştığı noktada devlete vermiş olduğumuz noktada devlet malzeme ofisinden görebilirler. Kayıtlarımız orada da vardır. Bunun yanında şu anda hedeflerimizin birinde olan BİM, ondan sonra büyük marketler zincirinde A101 ya da eczaneler grubunda onlarla ilgili de görüşmeler yapıyoruz. Görüşmeler yaptığımızda NCR grubu raflarda biz de istiyoruz. Vatandaşa ulaşması için de vatandaş için de sergilemek istiyoruz.